Bayram tatilini fırsat bilen vatandaşlar soluğu denizde aldı. Sahil sezonunun bu kadar yoğun geçmesi de doğal olarak boğulma vakalarını arttırdı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin almış olduğu önlemlerden biri olan insansız can kurtaran aracı Fasty ile Antalyalılar güvenli denizin tadını çıkardı.
Fasty insansız can kurtaran aracı saatte on beş kilometre hıza sahip, sekiz yüz metre menzilimiz var. Tamamen yerli bir ürün. Burada Antalya'da ürettik. Başkanımız Muhittin Böcek'in talimatıyla Konyaaltı Ekdağ plajında kullanılmaya başlandı.
İki yıldır kullanıyoruz. İnsansız robotumuz gerçekten çok faydalı. Can kurtaranlarımızın ulaşamadığı yere özellikle sekiz yüz metreye kadar ulaştığını gördük. Konyaaltı sahilinde öncelikle Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Konyaaltı Sosyal Tesisleri kullanmaya başladı. Ve bunda da biz öncü olduk.
Çok beğendim. Gerçekten ilk defa görüyorum.
Çok faydalı bir ürün. Büyükşehir Belediyesi'nin de bu ürünü edinmiş olmasından dolayı çok mutluyuz. İnşallah gerek kalmaz kimse için ama yine de böyle bir e, cihazın olduğunu bilmek insana güven veriyor.
Yüzmeyi bilmeyen arkadaşlarımız da vardı. Onun için de can güvenliği önemliydi. E burada da can güvenliğinin olduğunu biliyoruz. O yüzden geldik buraya. İnsanlar biraz daha güvenli hissediyorlar. E, biz de bu yüzden tercih ettik. Belediyemiz yapmış. Belediyeye de teşekkür ederiz.
İnsandan daha çabuk tepki veren makineler. Normal bir insanın dokunamayacağı bir yerde bunların daha çabuk devreye girdiğini ve insan hayatını etkilediğini, kurtardığını düşünüyorum.
Antalya için çalışıyoruz.